Merhaba, maceraya hazır mısınız? Sizi Türkiye'nin hareketli bir şehrine, İzmir'e götüreyim. Abone olun, birlikte keşfedelim. İzmir, sürprizlerle dolu bir şehir. Tarihin modernlikle buluştuğu bir yer. Antik kalıntıların yanında modern gökdelenler bulacaksınız. Hiç uyumayan bir şehir. Bu videoda İzmir'in modern yüzünü keşfedeceğiz. Ünlü simge yapılarını ziyaret edeceğiz ve gizli kalmış güzelliklerini keşfedeceğiz. Ege'nin incisine hayran kalmaya hazır olun. İzmir, Akdeniz bölgesinin en eski şehirlerinden biridir. Binlerce yıl öncesine dayanan zengin bir tarihe sahip. Şehir, Yunanlılar, Romalılar ve Osmanlılar dahil olmak üzere birçok medeniyete ev sahipliği yapmış. Her medeniyet İzmir'de izlerini bırakmış. Bunu şehrin mimarisinde, kültüründe ve mutfağında görebilirsiniz. İzmir her zaman önemli bir liman kenti olmuş. Antik çağlarda ticaret merkeziymiş. Bugün İzmir modern bir metropol ama tarihi cazibesini hala koruyor. Antik kalıntıları keşfedebilirsiniz. Osmanlı döneminden kalma evlerin sıralandığı dar sokaklarda dolaşabilirsiniz. İzmir, Türkiye'nin üçüncü büyük şehridir. Modern bir silüete sahip hareketli bir metropol. Şehir sürekli gelişiyor. Sürekli yeni yapılar ortaya çıkıyor. Hızla modernleşmesine rağmen İzmir kendine özgü karakterini korumayı başarmış. Şehir, rahat ve misafirperver bir atmosfere sahip. İki dünyanın da en iyisinin tadını çıkarabileceğiniz bir yer. İzmir aynı zamanda önemli bir ulaşım merkezi. Uluslararası bir havalimanı ve işlek bir limanı var. Bu da Türkiye'nin ve dünyanın diğer bölgelerine gidip gelmeyi kolaylaştırıyor. Konak Meydanı, İzmir'in kalbi. Hareketli bir aktivite merkezi. Burada hem yerli halkı hem de turistleri canlı atmosferin tadını çıkarırken bulacaksınız. Meydan, İzmir'in en ikonik simge yapılarından bazılarına ev sahipliği yapıyor. Bu simge yapılardan biri Saat Kulesi. 1901 yılında Sultan II. Abdülhamid'in tahta çıkışının 25. yıl dönümünü anmak için yaptırılmış. Kule, İzmir'in sembolü haline gelmiş. Konak Meydanı'ndaki bir diğer önemli simge yapı ise Yalı Camii. Osmanlı mimarisinin güzel bir örneği. 18. yüzyılda inşa edilmiş, sahilde bulunuyor. 5. Bölüm, Saat Kulesi, zamansız bir sembol. Saat Kulesi, İzmir'in en tanınmış simge yapılarından biridir. Konak Meydanı'nın ortasında yükselir. Kule, Raymond Charles Père adlı Fransız bir mimar tarafından tasarlanmış. 25 metre yüksekliğinde olan kulenin 4 saati var. Her yöne bakan bir saat. Saatler Alman İmparatoru II. Wilhelm'in hediyesi. 1901 yılında takılmışlar. Saat Kulesi, turistlerin uğrak noktası.
Ziyaretçiler karmaşık tasarımına hayran kalmak ve fotoğraf çekmek için geliyor. İzmir'in zengin tarihi ve mimari mirasının bir hatırlatıcısı. 6. Bölüm, Kordon, şehrin denize kavuştuğu yer. Kordon, İzmir'in ünlü sahil yürüyüş yolu. Ege Denizi boyunca birkaç kilometre uzanıyor. Hem yerli halk hem de turistler için popüler bir yer. İnsanlar temiz hava ve güzel manzaraların tadını çıkarmak için Kordon'a geliyor. Keyifli bir yürüyüş yapabilir, koşuya çıkabilir veya sadece bir bankta dinlenip dünyayı seyredebilirsiniz. Kordon boyunca ayrıca birçok kafe ve restoran var. Manzaraya hayran olurken bir fincan Türk çayı veya kahvesinin tadını çıkarabilirsiniz. Akşamları Kordon, sokak müzisyenleri ve göstericileriyle canlanıyor. 7. Bölüm, Alsancak, eski ve yeninin bir karışımı. Alsancak, İzmir'in en hareketli ve kozmopolit bölgelerinden biri. Eski ve yeninin büyüleyici bir karışımı. Modern kafe ve butiklerin yanında tarihi binalar bulacaksınız. Alsancak alışveriş cenneti. Tasarım butiklerinden geleneksel Türk el sanatlarına kadar her şeyi bulacaksınız. Bölgede ayrıca birçok sanat galerisi ve antika dükkanı var. Akşamları Alsancak, bar ve restoranlarıyla canlanıyor. Geleneksel Türk mutfağından dünya mutfaklarına kadar her şeyi bulabilirsiniz. Alsancak, İzmir gece hayatını deneyimlemek için harika bir yer. 8. Bölüm, Alışveriş Merkezleri ve Mutfak Lezzetleri. İzmir, bir alışveriş cenneti. Bu şehir, alışveriş tutkunları için adeta bir cennet. Geleneksel Türk el sanatlarından modern moda markalarına kadar her şeyi bulacaksınız. İzmir'in sokaklarında dolaşırken el yapımı ürünlerin ve modern tasarımların büyüsüne kapılacaksınız. Şehir, birçok modern alışveriş merkezine ev sahipliği yapıyor. Bu alışveriş merkezleri hem yerel halkın hem de turistlerin ilgisini çekiyor. En popüler alışveriş merkezlerinden biri Optimum Outlet. Burada dünya markalarını uygun fiyatlarla bulabilirsiniz. Şehrin biraz dışında yer alıyor. Ancak ulaşımı oldukça kolay ve ziyaret etmeye değer. Alışveriş merkezinde 200'den fazla mağaza var. Her zevke ve bütçeye uygun seçenekler sunuluyor. Ayrıca bir sinema kompleksi ve bir bowling salonu var. Ailece keyifli vakit geçirebileceğiniz birçok aktivite mevcut. İzmir aynı zamanda yemek severler için bir zevk. Şehirde her damak tadına hitap eden restoranlar ve kafeler bulabilirsiniz. Şehir, taze deniz ürünleri ve lezzetli Ege mutfağı ile ünlüdür. Balık pazarlarında taze deniz ürünlerini keşfedebilir ve Ege'nin eşsiz tatlarını deneyimleyebilirsiniz. Geleneksel Türk yemekleri servis eden birçok restoran bulacaksınız. Bu restoranlarda Türk mutfağının zengin ve çeşitli lezzetlerini tadabilirsiniz. İzmir, hem alışveriş hem de gastronomi tutkunları için vazgeçilmez bir destinasyon.
9. Bölüm: İzmir'in Kültürel Mozaiği. Bu bölümde İzmir'in zengin kültürel dokusunu keşfedeceğiz. İzmir, zengin bir kültürel mirasa sahip bir şehir. Tarihi yapıları ve modern mimarisiyle dikkat çeker. Hayatın her kesiminden insana ev sahipliği yapıyor. Sokaklarında yürürken farklı kültürlerden insanlarla karşılaşabilirsiniz. Şehrin canlı bir sanat ve kültür ortamı var. Sokak müzisyenleri ve sanat sergileri İzmir'in enerjisini yansıtıyor. Birçok müze, tiyatro ve sanat galerisi var. Bu mekanlar şehrin kültürel zenginliğini gözler önüne seriyor. İzmir'deki en önemli kültür kurumlarından biri İzmir Arkeoloji Müzesi. Bu müze, tarih meraklıları için bir cennet. Bölgenin antik geçmişinden kalma çok geniş bir eser koleksiyonuna ev sahipliği yapıyor. Her bir eser, geçmişin bir parçasını günümüze taşıyor. Bir diğer önemli müze ise İzmir Etnografya Müzesi. Bu müze, Ege bölgesinin kültürel mirasını koruyor. Ege bölgesinin geleneksel kültürünü ve geleneklerini sergiliyor. Ziyaretçiler, bölgenin tarihini ve yaşam tarzını yakından tanıyabilir. İzmir ayrıca yıl boyunca birçok kültürel festivale ev sahipliği yapıyor. Bu festivaller, şehrin dinamik ve renkli yaşamını kutluyor. 10. Bölüm: Hareket halinde bir şehir, altyapı ve ötesi. İzmir, hareket halinde bir şehir. Her köşesinde canlılık ve hareketlilik hissediliyor. Son yıllarda önemli altyapı geliştirmelerinden geçti. Yeni yollar, köprüler ve tüneller inşa edildi. Şehrin modern bir toplu taşıma sistemi var. Bu sistem şehir içi ulaşımı oldukça kolaylaştırıyor. Buna metro, tramvay ve otobüs ağı dahil. Bu ağ, şehrin her noktasına ulaşımı sağlıyor. İzmir aynı zamanda Türkiye'nin en işlek limanlarından birine ev sahipliği yapıyor. Liman, ticaretin kalbi konumunda. Şehrin uluslararası bir havalimanı var. Bu havalimanı, dünyanın dört bir yanına uçuşlar düzenliyor. Şehir merkezinin hemen dışında yer alıyor. Bu da ulaşımı oldukça pratik hale getiriyor. İzmir önemli bir ulaşım merkezi. Hem kara hem de deniz yollarıyla bağlantılı. Şehir aynı zamanda sanayi ve ticaret merkezi. Birçok sektörde faaliyet gösteren firmalar burada bulunuyor. Birçok çok uluslu şirkete ev sahipliği yapıyor. Bu da İzmir'i uluslararası bir iş merkezi haline getiriyor. İzmir, parlak bir geleceğe sahip bir şehir. Modern altyapısı ve dinamik yapısıyla geleceğe umutla bakıyor. 11. Bölüm: İzmir'in büyüsünü keşfedin. İzmir, herkese sunabileceği bir şeyler olan bir şehir. İster tarihle, ister kültürle, ister yemekle ilgilenin, ister sadece sahilde dinlenin, hepsini İzmir'de bulacaksınız. Öyleyse ne bekliyorsunuz? Gelin ve İzmir'in büyüsünü kendiniz keşfedin. Hayal kırıklığına uğramayacaksınız.